Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizinle Vanishing korku oyunu oynuyoruz. Geçemiyoruz bunu ya. Vanish nereden çıktı? Hep Vanish. Colina, Colinaaa.
Colina. Um nome comum. Um lugar comum. Era isso que pensava enquanto subia aquele lugar com os meus pais.
Dinlemeliyiz şu an.
Até hoje, não entendi o motivo de minha avó morar lá sozinha. O lugar mais perto com algum sinal de civilização era uma pequena vila que existia na base da colina. Mesmo sabendo disso, quando meus pais botavam na cabeça que queriam visitá-la, não havia nada que os fizesse desistir. Não é que eu não gostasse dela, eu só não gostava do lugar. Era um tédio, não havia nada para fazer, nem mesmo celular e internet funcionavam lá. Sem falar que aquele lugar às vezes me dava um pouco de medo. Tudo corria bem, igual a todas as vezes anteriores que íamos visitá-la.
Arkadaşlar ben durdurayım, gelince devam edeyim.
É.
Geldim arkadaşlar. Bir saniye. Düzelteyim mi? Tamam. Hadi. Grafikler güzel bayağı. Bismillahirrahmanirrahim. Korktum. Şu tarafa gidelim be. Ha, bil. Aldık. Daha ilk baştan korkuyorum. Neyse Google. Aa, zıplayabiliyoruz. Rushlayabiliyoruz mu? Hayır. Selamünaleyküm. Yerde bir not var. Ben okumayacağım. Bismillah. Hiç giresim yok ama gireceğiz.
Ama dışarıda bizim arabamız var. Ya biz ne haltla buraya gelmişiz? Arkadaşlar bir saniye. Geldim arkadaşlar. Ses fazlaydı. Ben de kıstım. Sadece ben duyuyorum şu an. Neyse Google. Bismillahirrahmanirrahim. Selam. Okumayı bilmiyorum. Alsana. Heh, aldı. Neyse Google. Öbür tarafa. Niye taş olmuyor ya? Uf, çok korkunç. Korkuyorum. Geri geri gideceğim. Şuradan girelim. Mi girelim? Bir şey yok. Dön geri. Güzel. O kapıyı açmayacağım. Umurumda değil. Gogo. Burasına zaten girmiştik şuraya. Şuradan döneceğiz. Bir saniye. İçim yandı. Aa çay. Hadi hemen Alp abi çağırın. Azaza Gaming'e mesaj atın. Gelsin. Ne? Bil. Burada daha da bir şey yok. Bir geri çıkalım.
Ha, banyo. İşesek mi? Çiş. Eğilemiyoruz ki. Küvet. Tamam. Çık. Ben bir daha işeyeceğim. Hop. Çiş. Oh. Tamam go. Söyleyecek de bir şey yok ki. Tamam devam. Tablolar çok güzel. Hadi devam. Burası başladığımız yer. Gelmiyoruz. Uhu, du, du, du. Go go. Gene bir mutfağa gidelim. Veya girmeye açık. Kaç tarafa bir gideceğim. Notu da okuyamıyorum ki, o kadar İngilizcem yok. Bir şey yok. Aynı sandalye var. Bataryam bitiyor. Neyse çık. Ha, buraya gittik. Hop kastı. Neyse ya. Pil yok ki odada. Aldık onu. Neyse şuradan devam. Tövbe tövbe. Bakın şu kırmızı noktayı görüyor musunuz? Kesin kaynaşıyor onlar orada. Bak şu ikisi. Galiba gözükmüyor ama kırmızı nokta. Şşt. Neyse. Bunlar da burada öpüşüyor. Neyse go. Ha, pil bitiyor pil. Şey batarya işte, anlayın.
Of. Bir şey yok. Galiba sanırsam burada hayalet olması gerekiyordu ama neyse. Buradaki kapı kilitli galiba. Evet, hala kilitli. Onun için anahtar lazım. Ve bitiyor. Fener'in şarjı mıdır artık ne diyeyim. Aha. Ciddiyim, bitiyor. Önümü göremiyorum. Ne olacak şimdi? Nereye gittiğim belli olmuyor ki. Arkadaşlar pil biterse bu bölümde bu da biter, ciddiyim. Yani pilsiz oynanmaz bu oyun. Ben oynamam yani, ciddiyim, ben oynamam. Öf. Bismillahirrahmanirrahim. Of. Abi nasıl bir şey ya. Neyse o zaman bu partı burada bitirelim. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.